Kaan. Abi biz bu başlıktan emin miyiz ya? He? Şş, bir şey diyeceğim.
Sakin abi.
Oğlum bin bir türlü ayrılma sebebi var. Nasıl yapacağız?
Abi sakin. Sevgililer günü öncesinde ayrılıp da barışmak isteyenler, unutmak isteyenler. Hepsine söyleyecek sözümüz var. Sen sete geç, ben geliyorum.
Sen sete geç, ben geliyorum. Sen sete geç, ben geleceğim zaten. Sana kaç kez dedim hastayım diye senin...
Wow.
Olan bana oluyor zaten. Lafım sana değil abicim. Evet, başlıyor muyuz?
Herkesin mıç mıç olacağı, hediyelerin havada uçuşacağı sevgililer gününe çok az bir zaman kaldı, farkında mısın ha? Ve sen sevgilinden ayrıldın. Oğlum tamam dur bir sakin ol. Ali kardeşim. Oğlum mizansen öyle. Tamam dur sakin ol. Mizansen öyle. Şimdi kardeşim, sevgilinden ayrıldın ama barışmak istiyorsun değil mi? Merak etme. Sevgililer gününe az kaldı. Al telefonunu eline. Var mı üstünde telefon? Git telefonunu al eline. Ayrılmış olsanız da bugünü yalnız geçirip üzülmek yerine birlikte zaman geçirmek istediğini söyle. Yazıyor musun? Abi bak şimdi, eski konuları açmayacağına ve onunla tekrar beraber olmak için yalvarmayacağına falan inanması lazım. Sen sadece onunla görüş ve amacın gerçekten birlikte zaman geçirmek olsun. Ve bu zamanın güzel olacağına inan. Başka hiçbir şey düşünme. Ayrılmışsın falan filan, unut bunları abi. Gerisini zamana ve ona bırak. <sighs> Bu sefer durum kötü kardeşim. Ayrıldınız ama hiç mi hiç umut yok. Ve sen bir türlü unutamıyorsun. Artık bir unutacaksın kardeşim. Unutacaksın, hiç ağlamaya gerek yok. Bakayım. Evet abi, unutamıyorsun, çok belli. Ali'cim, bunlar hayatın içinde olan şeyler. Al şu mendili. Sil gözünün yaşını. Sağ elini havaya kaldır. Halaya başla. Başla başla. Abi ciddiyim ya, halaya başla abi. Hem ağla hem halay çek. Hem ağla hem halay çek. Ne saçmalıyoruz abi diyorsun değil mi? Bu ne saçmalık diyorsun değil mi? Otur şöyle. Kardeşim dinle şimdi beni. 1. Duygularını yaşayacaksın. Kaçmayacaksın. Bu yüzden ağlamak istiyorsan ağla. Rahatla. Ama 2. Unutma. Bir ilişki geri dönülemez bir şekilde bitmişse kendini mümkün olan en kısa sürede toparlaman gerekir. Nasıl yapacaksın kardeşim bunu? Oğlum <laughs> hayır abi. O bir metafor. Arkadaşlarını ara, kendini oyalayacak, eğlendirecek bir şeyler bul. Bak hatta sevgililer gününde sevgisi olmayanlara tavsiyeler videomuzu izle. Orada bu durum için geçerli birçok tavsiyemiz var abi. Bak onlara, hatırla.
Bence verdiğim bilgiler gayet güzeldi. Ben okeyim.
Bizde böyle abi. Yani bizde öyle göz boyayacak cümleler, İşte yalan yanlış şeyler yok. Doğrusu neyse o.
Evet ama sanki şey böyle hani böyle bir barışmak isteyip de barışamayanları unuttuk.
Hayır abi, unutmadık. Onu da inceledik. Ne yapacaklar abi? Unutacaklar. Unutacaksınız abi. Böyle bir şey yok yani.
Oo.
Bro acı söyler. Kökten çözüm ha.
Aynen öyle abi. Ya barışma çabalarının tümü karşılıksız kalıyor. Mesajlarına cevap gelmiyor. Tek başına seviyorsun. O zaman ne yapacaksın?
Ne yapıyoruz?
Erkekkafası.tv Instagram hesabını takip etmeyi, diğer videoları izlemek için yandaki kutucuklara tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya Erkek Kafası kanalında görüşmek üzere.